Bak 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 şu Twilight var ya, bu Twilight. Bu Twilight'ın anasını anasını avradını alacağım. Bu pezevengi. Adama diyorum gel çarına versus atalım. Bak nasıl şu anda üç beş kişi toplanmışlar. Artistlik yapıyor bak. Kesebilse gam yemeyecek. Diyorum gel çarına versus atalım. Yok diyor, olmaz. Bunun var ya, bunun anasını alacağım atacağım yatağa. Ellemeyeceğim. beş saat yanında yatacağım amına koyayım. beş saat sonra var ya bunu domaltacaksın. Allah ne verdiyse beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş pompa yandım çek diyecek, yandım çek diyecek, yanan yerlerinden çıkaracağım. Ağzına, yüzüne, her yerine vuracağım bunun. Orospu çocuğunun. Nasıl bir orospu çocuğu anlamadım gitti. İsmini, soyunu, sülalesini sikeyim bunu.